Evet, herkese merhaba. Pandemi nedeniyle değişik mekanlardan, açık havadan size yayın yapmaya çalışacağım bundan sonra. Bugün ablasyon tedavisinin kanser tedavisindeki yeri nedir? Bundan bahsetmek istiyorum. Zira bu ablasyon konusunu hastalarımız yeni duyabildiği gibi bazen doktor arkadaşlarımız da ablasyonun tam olarak kanser tedavisindeki yeriyle ilgili bilgi sahibi olmayabiliyorlar. Dolayısıyla ağırlıklı olarak hastalarımız için ablasyonun kanser tedavisindeki yerine kendi penceremden anlatmaya çalışacağım. Buradaki yorumum tamamen benim kanser tedavisine bakışımla ilgili kendi yorumum. Buna katılmayan doktor arkadaşlarım olabilir. Ancak bu benim yorumumun nasıl olduğuna bir şöyle bir bakalım. Şimdi önce şunu anlamamız gerekiyor. Kanser tedavisinde hangi yöntemler kullanılmaktadır? Yani 2020 yılında günümüz dünyasında kanser dediğimizde acaba hangi kanser ile savaş metotları, yöntemleri mevcuttur? Buna bir bakalım istiyorum. Şöyle, hepinizin de bildiği gibi ve birçok insanın da kulaktan dolma bilgilerle rahatlıkla bilebileceği gibi kanser tedavisi deyince aklımıza ilk kemoterapi gelmektedir. Bunun dışında ışın tedavisi yani radyoterapi ya da işte kanser cerrahisi, kanser tedavisi bilinen tedaviler arasında. Şimdi ablasyonlar ve arteriyel tedavileri de kemoterapinin yanında, radyoterapi ve cerrahinin yanında bir kanser tedavi metodu olarak söyleyebiliriz. Şu andaki güncel kılavuzlarımız ablasyonları, arteriyel tedavileri kanser tedavisinde bir yöntem olarak kabul etmektedir. Genellikle kılavuzlar radyoterapi ile birlikte anmaktadır ablasyon tedavisini. Yani radyoterapi veya ablasyon, radyoterapi ve ablasyon gibi aynı kefe içerisine koymaktadır. Şu andaki kılavuzlarda bunları bu şekilde görebiliyoruz. Ama bununla ilgili benim kendi yorumumu birazdan size aktaracağım. Bunun dışında yani kemoterapi, radyoterapi, cerrahi ve ablasyonlar dışında tabii ki yardımcı tıp metotları ya da ne diyebiliriz buna? Şöyle diyebiliriz, belki ana tedavilere yardımcı olan diğer tedavi seçenekleri de pratikte kullanılmaktadır. Bunların bir kısmı kılavuzlara girmiş olabilir, bir kısmı henüz kılavuzlara girmemiş olabilir. Ancak bütün dünyada kanser tedavisi altında bu saydığım 4 ana yöntem, ana tedavi şekli dışında kullanılan bir grup hastada, pardon, bir grup tedavinin kılavuzlara girdiği, bir grubun halen girmediği bir takım yöntemler olabilir. Ben burada sadece günümüzdeki ana tedavi şemasını vermek istiyorum. Şimdi bu ablasyon, kemoterapi, cerrahi ve radyoterapi konusunu ben şöyle hastalarımıza özetliyorum. Şimdi bizim kanser tedavisinde kullandığımız tedavi metotlarının mantıkları, çalışma şekilleri birbirlerinden farklı. Bir grup tedaviler ki ben onlara bekle gör tedavileri diyorum. Bu tamamen benim yorumum. Bekle gör tedavileri olarak sınıflandırılırken bir grup tedavilerse hemen etkililer grubunu alabiliriz. Buna bekle gör tedavilerine şunu söyleyebiliriz. Yani hastamıza bir tedavi veriyoruz, bir süre geçmesini bekliyoruz ve bu süre sonunda verdiğimiz tedavisinin etkisini görüyoruz. Tekrar bir tedavi veriyoruz, bir süre geçmesini bekliyoruz ve bu süre sonunda tedavinin etkinliğini görüyoruz. Yani bir tedavi verdikten sonra bu tedavinin belli bir süre geçtikten sonra etkisini gördüğümüz tedavi yöntemlerine ben kendim bekle gör tedavileri diyorum. Bu gruba kemoterapi ve radyoterapiyi koyabiliriz. <clears throat> Burada kemoterapi konusunda özellikle hastaların da bildiği işte 6 kür, 8 kür, işte 14 gün arayla haftalık ya da 3 haftada bir uygulanan tedavilerde bekle gör mantığı çalışmaktadır. Yani biz vücuda bir kemoterapi ajanı veririz. Bu kemoterapi ajanının vücutta bir etki göstermesini bekleriz ve bu etkiyi belli bir süre sonra görürüz. Aynı şekilde radyoterapi için de hastaya bir doz, bir fraksiyon deniyor buna. Bir fraksiyon tedavi veririz ve bekleriz. İkinci fraksiyonu veririz, bekleriz. Üçüncü fraksiyonu veririz, bekleriz ve bu verdiğimiz ışın tedavisinin veya bu uyguladığımız kemoterapinin belli bir süre sonra etkisinin ortaya çıkmasını bekleriz.
Bu tedavilerin dışında bir de hemen etkili olan tedaviler mevcut. Bu hemen etkili olan tedaviler için ise cerrahi ve kendi konum olan ablasyonları verebilirim. Hemen etkililerden kastım şu. Örnek veriyorum, bir meme kanseri hastası düşünün. Bu meme kanseri hastasında uyguladığımız cerrahi sonunda o kitle oradan tamamen uzaklaştırılmaktadır. Yani şöyle düşünün, bir hastanın memesinde bir kanser odağı var ya da midesinde ya da pankreasında fark etmez. Bir kanser odağı var. Sabahleyin cerrahi olmak üzere hastaneye geldi. Vücudunda bir kanser odağı o anda mevcut. Ameliyata girdi <clears throat> ve ameliyattan çıktı. Ameliyattan çıktığı anda cerrahi yapıldığı zaman oradaki hücreler tamamen oradan cerrahi olarak uzaklaştırılmış oluyor. Yani cerrahi yapılan hastada kitlenin vücuttan yok olması hemen oluyor. Yani cerrahi ile o kitle oradan alındığı için artık ameliyat sonrası işte 1 saatlik, 2 saatlik her neyse ameliyat sonrası o kitle oradan uzaklaşmış oluyor. Dolayısıyla cerrahi aslında kitlenin vücuttan hemen uzaklaştırılması için bahsedebileceğimiz yöntemlerden biri. Ablasyonlar da yine hemen etkililer arasında. Şöyle ki şu anda kullandığımız ablasyonlar gerek ısıtarak kitleyi yakan ya da işte kömürleştiren, yüksek ısılara 120-130 derece gibi ısılara çıkılarak tamamen oradaki hücrelerin ölmesini sağlayan ısıtılarak yapılan ablasyonlar ya da soğutularak, yani oradaki dokuların eksi 120 derecenin altına düşürülerek eksi 130, eksi 140 derece gibi çok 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 düşük soğukluk derecelerine düşürülerek yapılan ablasyonlar da yine cerrahide olduğu gibi o anda, yani ablasyon yapıldığı anda etkisini göstermektedir. Yani biz bir dokuyu yaktığımızda ya da dondurduğumuzda dondurma işlemi ya da yakma işlemi bittiği anda oradaki hücreler ölmüş oluyor. Cerrahi ile aynı kefeye bu nedenle koyabiliriz. Yani işlem yapıldığı sırada oradaki hücreler uzaklaşmış ya da inaktive hale, yani ölü hale getirilmiş oluyor. Aradaki fark şu: cerrahide canlı hücreleri çıkarıyoruz. Yani oradaki yaşayan tümör hücrelerini, yaşayan kanser hücrelerini çıkarıyoruz. Ablasyonda ise oradaki kanser hücrelerini öldürüyoruz ama ölü dokuyu vücudun içerisinde bırakıyoruz.
Tabii ölü dokuyu vücudun içerisinde bıraktığımız için buradaki ölü dokunun vücuttan yavaş yavaş bağışıklık hücreleri tarafından yavaş yavaş oradan ölü dokuların temizlenmesi, uzaklaştırılması ve oradaki kitlenin küçülmesi bir zaman alıyor. Dolayısıyla aynı grupta olsalar da cerrahide kitleyi oradan tamamen dışarı çıkarırken ablasyonda yani cerrahide canlı dokuyu dışarı çıkarırken ablasyonda canlı dokuyu öldürüp içeride bırakıyoruz ve vücudun bunu uzaklaştırmasını, bağışıklık hücrelerimizin bunu uzaklaştırmasını bekliyoruz. Dolayısıyla ablasyonlar da yine hemen etkililer, hemen etkili olanlar grubuna konabilir. Yani ablasyonda kemoterapide de ışın tedavisinde olduğu gibi bir ilaç verip ya da bir ışın verip bunun etkisini göstermesini beklemiyoruz. Ablasyon yaptığımız grupta hemen etki, hücre ölümü hemen başlamaktadır diyebiliriz. Şimdi bunun dışında bir de yine benim çok çok önem verdiğim, yine kendi yorumum olan bir konuya daha değinmek istiyorum. Bu dört tedavi seçeneğinin vücutta yaptığı işlevler de birbirinden farklı. Az önce ne söylemiştim? Bir grup bekle gör tedavisi, bir grup hemen etkili olanlar olarak sınıflandırılmıştım. Burada ise benim yine kendi yaptığım sınıflandırmada ise vücudu kontrol altına alanlar, yani bütün vücudu, bütün organları ve bütün sistemleri kontrol altına alan tedaviler veya sadece bölgesel koruma yapan cerrahiler olarak iki gruba ayırabiliriz. Hastalarımıza her zaman anlatıyorum. Yaptığımız her tedavinin bir amacı var. Yani biz bir taraftan hastaya ışın tedavisi verirken bir taraftan kemoterapi veriyoruz. Bir taraftan cerrahi yaparken bir taraftan ablasyon yapıyoruz. Bunların bazen birkaçını beraber kombine olarak kullanabiliyoruz ya da peş peşe kullanabiliyoruz. Sıraları değişebiliyor, yerleri değişebiliyor. Bütün bunları onkoloji bölümü, hastayı yöneten hekim kimse, hangi branşsa bu branş hekime karar veriyor. Şimdi kemoterapinin amacı bütün vücudu kontrol altına almaktır. Şöyle düşünün. Bir kanserimiz olsun, örnek veriyorum. Yine meme kanserinden örnek verelim. Ya da pankreas kanserinden örnek verelim. Bir görüntüleme yaptık. PET-CT, PET tomografi yaptık ya da ultrason çektik, MR yaptık, tomografi yaptık ve mememizde örnek veriyorum bir kitle olduğunu gördük. Şimdi bu kitlenin Şu anda biz sadece memenin içerisinde belli bir boyuta ulaşmış halini görebiliyoruz. Halbuki biliyoruz ki vücutta kanser odakları özellikle büyüdükçe ya da evresi arttıkça bulunduğu yerden koparak lenf dolaşımına ya da kan dolaşımına geçebiliyor ve vücudun diğer yerlerine yayılmaya sebep olabiliyor. Burada bizim sadece meme kanserini ameliyat etmemiz ya da bu bölgeyi ablasyonla yakmamız ya da dondurmamız ya da sadece bu bölgeye ışın tedavisi yapmamız sadece bu bölgenin kontrolünü sağlayacaktır. Yani bölgesel koruma yapacaktır. Ama biz biliyoruz ki ne kadar tomografide, her ne kadar tomografide, PET'te ya da ultrasonda primer odak, primer alan, yani asıl kitlenin bulunduğu alan nereyse sadece orada kanser dokusu görünse bile bizim mikroskopik olarak görmediğimiz bir takım hücreler, yani mikroskopik boyuttaki bazı hücreler kendi yerinden ayrılarak kan dolaşımına çıkmış olabilir veya lenf dolaşımına çıkmış olabilir. Biz onları o anda görmüyor olabiliriz. Bunlar kan dolaşımında sirküle oluyor olabilirler. Yani kan dolaşımı içerisinde dolaşan kanser hücremiz bulunabilir. Lenfatik sistemimiz içerisinde dolaşan kanser hücremiz olabilir. Ve biz bunları henüz belli bir yere gidip yapışmadıkları ve orada bir yumru haline gelmedikleri için ya da orada bir doku kitlesel bir oluşum oluşturmadıkları için henüz PET tomografide ya da normal tomografide ya da MR'da görmüyor, ultrasonda görmüyor olabiliriz. Dolayısıyla bunlar varmış gibi hareket ederek sadece kanserimizin asıl bulunduğu alanı değil, bütün vücudumuzu da kontrol altına alan bir sisteme ihtiyacımız var. Bu da kemoterapi. Yani şunu öncelikle belirtmek isterim. Ultrasonda, tomografide, PET'te bir bölgede kanser dokusunun görülebilir hale gelmesi için oradaki hücrelerin, yaklaşık oradaki dokunun sıçrama, mesela sıçrama olan dokunun yarım santim, 1 santim gibi bir boyuta ulaşması gerekiyor. Yani biz PET-CT'de, tomografi, ultrasonda bir kanserli dokuyu ayırt edebilmemiz için orada yaklaşık yarım santimlik, 1 santimlik, bir yarım santimlik en azından bir doku oluştuğunu, bir sıçrama odağının oluştuğunu görmemiz gerekiyor. Bu yarım santimlik dokuda yaklaşık 1 milyon kadar hücre bulunmaktadır. Dolayısıyla Daha henüz bu kadar olmamış 10, 20, 30, 40 adet hücre ya da 50 adet, 100 adet hücre bir doku içerisinde bulunsa bile bazı dokulara bu sayıda hücreler, yani 10 hücre, 20 hücre karaciğere, başka bir alana yayılmış olsa bile biz bunu tomografide ve MR'da ya da PET'te göremeyebiliriz. Dolayısıyla göremediğimiz alanlarda da kanser hücresi var mı? Ya da kan dolaşımında kanser hücresi var mı? Ya da lenf dolaşımında kanser hücresi var mı? Diye düşündüğümüz için sanki varmış gibi hareket ederek bütün vücuttaki bu bütün hücreleri kontrol altına almak için kemoterapi vermemiz gerekiyor. Unutmayalım ki kemoterapi hücre sayısı ne kadar azsa o kadar etkili olmaktadır. Yani metastaz yapan hücrelerin başka <coughs> organlara gidip çok yüksek sayılara ulaşmadan önce kemoterapi verilmesi, onlar belli bir boyuta, belli bir sayıya, belli bir doku hacmine, belli bir yumru oluşturmadan önce kemoterapi verilmesi başarı şansını artıracaktır. Dolayısıyla kemoterapiyi bütün vücudu kontrol altına alan tedaviler grubunda değerlendirmeliyiz. Cerrahi ise böyle değil. Cerrahi ise sadece bölgesel koruma yapmaktadır. Yani bizim mememizde bir kanser odağı varsa cerrahi sadece bölgesel alanı korumaktadır. Yani mememizdeki kanserin daha da büyümesini, o bölgede daha da fazla etkili olmasını engellemek için cerrahi olarak o bölgeyi çıkarıyoruz. Yani cerrahinin sadece bir bölge için uygulandığı için sadece o bölgede etkili olduğunu söyleyebiliriz. Burada hastalarımız şunu sorabiliyorlar. Ben işte mememdeki, pankreasımdaki, böbreğimdeki kitleyi aldırdım. Orada artık herhangi bir doku kalmadı. Neden ben yeniden işte kemoterapi alıyorum? Bunun sebebini az önce açıkladım. Ola ki bizim görmediğimiz hücreler o bölgesel alandan kana ya da lenfatik dolaşıma katıldıysa bunu kontrol altına almak için. Ablasyon da yine bölgesel koruma yapan tedaviler arasındadır. Şimdi ablasyonu da yine biz kanser gördüğümüz alana uyguladığımız için örnek veriyorum. Mesela bir kolon kanserinin karaciğere sıçradığını düşünelim. Bir tane sıçrama alanımız var karaciğer içerisinde ya da iki tane ya da üç tane sıçrama alanımız var. Bu ablasyon tedavisini bu sıçrama alanına yapıyoruz. Yani sıçradığı alandaki bölgesel korumayı sağlamış oluyoruz. Orada sıçrama yapan kanser hücresinin, mesela karaciğere sıçrayan kanser dokusunun diyelim, Karaciğer içerisinde daha da büyümesini ve karaciğeri işlevsiz hale getirmesini engellemek için sadece o bölgeyi kontrol etmek adına ablasyon yapıyoruz. Biz karaciğere ablasyon yaparken vücudun başka bir yerinde, başka dokularda tümör, kanser odakları bulunabilir. Bizim yaptığımız ablasyon sadece yaptığımız alanı korumuş oluyor. Işın tedavisi de yine ışının tedavisinin yapıldığı alana etkilidir. Yani biz bir böbrek tümörünü ışınlıyorsak böbrek alanına ışın verdiğimiz için o bölgeye etkilidir. Bir boyun işte gırtlak ışınlaması yapıyorsak ya da bir meme ya da bir mide pankreas ışınlaması yapıyorsak yine ışınladığımız alana etkilidir. Dolayısıyla ışın tedavisini, radyoterapiyi de yine sadece bölgesel koruma yapan gruba koyabiliriz. Burada doktor arkadaşlarım belki bilenler içlerinden şu itirazı yapabilirler. İşte apiskobal etki dediğimiz hem ablasyonda hem ışın tedavisinde biz belli bir yere ışınladığımızda ya da belli bir yere ablasyon yaptığımızda vücudun başka yerlerindeki tümörlerin de küçülebildiği bilgisi mevcut ama bu istisnai bir durum olduğu için şu anda ondan bahsetmek istemedim. Şimdi yeniden şu tabloya dönmek istiyorum. Bu tabloda söylemek istediğim son bir şey daha olacak. O da şu. Burada ben kemoterapi, radyoterapi, cerrahi ve ablasyon ya da işte arteriyel tedaviler de buraya ekledim. Bunlardan bahsederken tabii ki bunları jenerik isimleriyle anlatıyorum. Yani günümüzde artık kemoterapi denince işte klasik kemoterapiler var, immünoterapiler var, işte aşılama dediğimiz hedefe yönelik ilaçlar var. Bunun altına belki genetik tedavileri ekleyebiliriz. Bir takım yardımcı ilaçları ekleyebiliriz. Yani kemoterapi dediğimiz konuyu ben burada kemoterapi olarak belirtsem de aslında burada bunun detayları ve alt grupları mevcut. Ya da radyoterapi dediğim zaman işte klasik radyoterapi olabilir, SRS olabilir, daha noktasal belli bir bölgeye atış yaparak diyeyim, sadece belli bir bölgeyi vurarak etraf dokuları ışınlamayarak yaptığımız işte stereotaktik ışınlama ya da işte radyo cerrahi dediğimiz yöntemler olabilir. Yine cerrahide sırf cerrahi diye yazsam bile birçok cerrahinin birçok tekniği, birçok farklı prosedürler, birçok farklı yaklaşımlar olabiliyor. Dolayısıyla burada ben yine Kabaca bir sınıflandırma yaptığımı size söylemiş olayım. Detayları tabii ki kendi branşlarını ilgilendiriyor doktor arkadaşlarımın. Sonuç olarak ablasyon kanser tedavisindeki yerini görmüş olduk. Ablasyonun diğer kanser tedavi yöntemleri gibi bir kanser tedavisi yardımcı bir yöntem olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Kılavuzlarda mevcuttur. Genelde bölgesel olarak kanseri kontrol altına almaktadır ve hemen etkili grupta sınıflandırılabilir diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.